Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hayırlı günler abi kardeşler. Her zaman söylüyorum, bakıcı makıcı yok. Burayı zaten kümesi cülüklere hazırladım. Oraya tahsis ettik. Lakin elle beslediğimiz cülükler daha henüz tam manasıyla yeme vurmamış. Millet olsa ne yapar? Bırakır. Şu zaten üçü grup diye ayrılmıyorlar bak. Bunlar bu üçü grup diye ayrılmıyorlar böyle. Bunlar da yeni takım. Ufak ufak damın içinde kanatlarını kuvvetlendirsin. Güneşi görüp D vitaminiyle kas kemik sistemi, güneş paneli misali o güneşi emip D vitaminini doğal yollarla alıp Allah'ın izniyle hem damı da etrafı da izlesinler, dam beklesinler diye şey yapıyoruz. Bu siyahımız, bu bozuk siyahımız. Bunlar Çağlar Günay'ın şu çolaklar, şu sakar çolak ayağını görebiliyorsanız. Çağlar Günay'ın. Ee, şu sakar bizim sakarımız. Öbür arkasındaki sakar da en baştaki şuradaki sakar Murat Akgün abinin, yani Cici Baba'nın. Rabbim emeklerimize zeval vermesin. Atmaca saati diye uçurmuyorum. Bekliyorum mecbur akşam üzerini. Hem güneşte böyle durmaları bir nevi, şunu da dile getirmiş olayım. Bir güvercinde cülük olsun eki olsun. Sezon hamlığı, efendime söyleyeyim, ciğer hamlığı ve kanat hamlığı vardır. Şu an hayvanların güneşte soluk soluğa kalanları var. Lakin hiç güneşten etkilenmeyenleri de var gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz bak, ağızları açık değil. Ama şuradaki hayvan ne yapıyor? Ağzını açıyor güneşten. Aynı zamanda şu yerdekiler de burada. Geç. Ağız açıyor misal bu. Niye? Çünkü aha maşallah cülükler de ayaklanmaya başladı öyle öyle hop. Maşallah size he. Bunlar hep emek abi kardeşler ya. Bir bebek misali. Elle büyütüyoruz. Önce emeklemeyi öğreniyorlar. Doğru mu? Sonra yürümeyi öğreniyorlar. Sonra ufak ufak sağa solu öğreniyorlar. Gelip gitmeyi. Nefesleniyorlar böyle. Ondan sonra ufak ufak uçumu, etrafı, tur dönmeyi öğreniyorlar. Ve yem yemeyi vesaire öğreniyorlar Allah'ın izniyle.
Cülüklerimize maşallah demeyi eksik etmeyin abi kardeşler. Bunlar hep emek. Ama bazıları bunları yemek gibi görüyor. Biz düşürünce hemen ne yapıyor? Zula ediyor. Siz de o zulacılardan olmamak adına, yemekçi insanların emeğine göz, göz dikmemek adına kendi yavrunuzu besleyin. Kendi yavrunuzu uçurun. İyisiyle kötüsüyle bunlar benim. Demiyorum süperstarlar. Ama nedir? Benim kuşlarımın altından çıkan yumurtadan çıkıyorlar. beş günlük, on günlükken itibaren elle besliyoruz. Dış parazitidir, iç parazitidir, aşıdır, bakımıdır. Yani gerçekten çok zor meşakkatlerle büyüyen, çok emek isteyen şey bu iş. Öyle hemen aldım, uçurdum, çırpındı, battı, gitti, çırp. Yok öyle bir ön yaptı falan, öyle bir dünya yok abi kardeşler. Onu geçiyorum yani yüz, iki yüz, üç yüze yani cülük istiyorsunuz. Yazık günah yani. Bu kadar emeğin, o mamayla büyüttüğümün hastalıklarının, ustalıklarının, seyisliğinin, herhangi şeyinin karşılığının karşılığı değil yani. Çeyreğinin çeyreği değil sizin vermiş olduğunuz o fiyatlar. Onun için hiçbir şey bilmiyorsanız gidin abi eşinizden dostunuzdan bir yumurta alın. İlla iyi kuş uçurayım, hemen batsın, çırpınsın, etsin istiyorsan da sevdiğin, saydığın bir abinden rica et. Yumurtasını al, sür abi. Yumurtadan emek et, emek. Kimsenin malına, emeğine göz dikmeyin kardeşler. Abi kardeşler, bu dünyanın ahireti var. Orayı geçiyoruz zaten, bu tarafını, işin bu boyutunu. Bu emektir falan filanı geçiyorum. Ahireti var, ahireti. Vebali ağır. Bunların hepsi emek. O kümesin içindeki de, şu dolaptakiler de hep kendi emeğim kardeşler. Hepsi benim kendi emeğim. Öyle oradan buradan toplama kuşlar falan filan değil. Ha, alım sattım yaptığım kuşlar bellidir zaten. Cülüklerimi eğitmen olarak alırım. Cülüklerimin işi biter. Tekrardan elimden çıkartırım. Tutup da patatesdir, kötüdür diye satmıyoruz da aynı zamanda. Ama insanlar zannediyor ki ne elimizdeki kötüyü. Hayır, elimdeki iyiyi çıkartıyorum ki yarın bir gün o adam beslediği zaman, benim kuşumu uçurduğu zaman, ya adama işte iki yüz elli üç yüz verdik ama neyse eğitmene beş yüz verdik ama hakkıdır ya desin yani, memnun kalsın diye veriyoruz. Kötüsü de patatesi de uçmayanı da bizim elimizde kalıyor. Anladınız mı? Bu işin şeyi yok. Tek tek emekçi abi kardeşlerinin isimlerini saymak isterdim ama emin olun parmak sayısını da geçmiyorlar.
Yani bu abi kardeşlerin, emekçilerin birbirlerine saygısı olması bu işin elzemidir. Niye? Elzem olan budur. Emek eden abi kardeşlerin birbirlerine saygılı olması. Onun kuşu ona düşer, beni, benim kuşum ona gider, onun kuşu bana gelir. Lakin birbirimize saygılı, saygı sevgi çerçevesi içerisinde bu işe emek edersek bu iş hobilikten de çıkar. Hoş muhabbet, sohbete döner. Yani ilerleyen zamanlarda da menfaatsiz, çıkarsız olduğu zaman ahiret dostu bile edinebilirsiniz. Bu kuşçu cemaatinde gerçekten güzel abi kardeşler, hatırı gönüllü sayılır abi kardeşlerimiz var. Bunlar dediğim gibi parmak sayısını geçmez. Bunların gönlünü kazanın ya. Cülüğü mü düştü adamı ver. Eğitmeni mi düştü ver. Yani bir şey olmaz. Bir şey kaybetmezsin. Daha çok kazanırsın. Adam da zaten şey değilse, kuş talabı değilse, emekçi adamdaki kuş talabı değildir. Yani bir cülük istesen sana verir, bir yumurta istesen verir. Yani bir işin düşer. İşini görür yani. Böyle insanlar var. Her şey karşılıklıdır. Komşu komşunun külüne dahi muhtaçtır abi kardeşler. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Başınızı ağrıtmak istemiyorum. Hani e, derler ya, anlayana e, davul zurna, anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna saz mı diyorlar. Ne öyle bir şeydi herhalde, yanlış söylemediysem, sürçülisan ettiysem de affola. Tekrardan cümleten Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sağlıklı ve neşeli kümesler diliyorum. Allah'a emanet olun.